Yine o ses. Hapse mi düştüm yine? Aha, bakayım etrafımda demir parmaklıklar. Hayır ya, istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Lütfen hapse düşmek istemiyorum artık. Çıkartın lan beni buradan. Ee, o, o sazı kim çalıyor ya? Her seferinde ben bu hapishaneye düştüğüm zaman saz çalmak zorunda mı? Arkadaşlar çıkartın beni buradan. Of ya, vallahi döndük dolaştık yine hapishaneye düştük. Buradan mı kaçacağım? Hemen buraya da çıkış koymuşlar. Neden merdiven koydunuz ki buraya? Hayır yani hapishane dediğim biraz korunaklı olur. Kaçmaya çalışıyorum, bakıyorum merdiven var. Merdivenden çıkıyorum kapı var. Kapıdan çıkıyorum sonra dışarı kaçıyorum. Böyle hapishane mi olur ya? Bak bir de kaçış için ok koymuşlar. Şuradan aşağı atlıyorum. Şuradan da havalandırma borusundan çıkıyorum. Ah bildiğin kaçtım. O zaman beni niye kilitlediniz buraya? Aha burada bir şey var. Ora lan polis mi? Oo gardiyan koymuşlar. O zaman şöyle kenardan kaçayım. Gardiyan beni görmez inşallah. Şöyle yavaş yavaş. <laughs> Görmüyor ki. Tamam arkadaşlar ben hemen şuradan gidelim. Merdivenden çıkıp yukarıdan kaçmaya çalışacağım. Ama burada gardiyan var. Yakalanmayalım. Hemen şuradan çıkalım. Ha, aha burada gördü. Şuradan gidelim. Tamam gardiyancım gelme. Hemen şuradan merdivenleri çık. Aa, buraya geliyor. Oğlum gardiyan beni bırakır mısın? Buradan da geliyor. Oğlum her taraftan gardiyan geliyor ya. Allah geliyor, üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Gelmesene lan. Açık şuraya saklanayım. Beni burada görmüyor. En azından beni burada görmüyor. Ama buradan da çıkmam lazım. Haydi bismillah gidiyor. Vallahi gidiyor anam geliyor geliyor. Oğlum nereden atlayacağım lan? Bir gider misin gardiyan? Oğlum ya şuradan atlasam acaba nasıl olur? Şu çocuk geliyor. Şuradan geçti. Vallahi geçti. Ha durdu orada. <laughs> Tamam arkadaşlar kolaymış ya. Of, şuradan sağ tarafa gidemiyoruz herhalde. Şuradan geçeceğiz lan. Gardiyan da kolaymış ya. Boşta yere korktuk. Şöyle atlayalım. Buradan da atlayalım. Çok güzel. Şuradan da şöyle atlayalım. Ana. Ne oldu lan? Ne, nasıl gideceğiz oğlum oraya? Ha, atladı geçti, ben de atladım. Ha Allah atladım düştüm. Düştüm aşağı geliyor, gardiyan geliyor. Arkadaşlar gardiyan geliyor, kaçmam lazım. Ne tarafa doğru kaçacağım ki? Merdiven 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 orada. Merdivene çıkmam lazım. Anam çok yaklaştı oğlum. Bu niye hızlandı lan böyle? Şuradan anam kafayı çarptı. Zıplayamadım zıplayamadım. Gelme gelme gelme. Gelme. Ah gelme lan sümüklü. Ee, sümüklü gardiyan yakaladı beni. Of of. Yine başımız belalarda. Bunun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çalma lan şu sazı. Yeter artık. Buradan kaçmanın zamanı geldi arkadaşlar. Hapse düştük diye saz çalıp duruyor. Kulağım tıkandı. Gardiyan efendi orada. Onu geçmek için ne yapmak lazım arkadaşlar? Çok tehlikeli vallahi. Şöyle bakayım. Yo tehlikeli değil. Oğlum ben bu sefer nasıl yakalandım ya? <laughs> Adam burada takılmış kalmış. Hemen şuradan gidelim. Adam buga girmiş ki. Hoppa. Hadi görüşürüz kardeşim. Şöyle çıkalım şuradan. Herkese de ayrı ayrı odalar yapmışlar herhalde. Buralarda insanlar var mı? Aa burada da birisi var. Yeni kaçtı. <laughs> Arkadaşlar herkes kaçıyor. Şuradan atlayalım. Şuradan şuraya gelmemiz lazım. Oğlum buradan nereden zıplayacağız ya? Şöyle kenardan zıpla. Aa, Allah düştük ya. Haydi buyur. Tekrar yukarı çık. Gardiyan da orada bekliyor. Ya kardeşim kovalama beni artık. Kovalama. Zaten kovalıyor musun? Bir oraya çarpıyorsun bir buraya çarpıyorsun. Lazerlerimiz var. Onlardan da atlayalım. Şurada herhalde arkadaşlar kenarına geleceğiz. Şöyle bir bakayım bir. Kenara yere koymuşlar. Evet tamam. Şaşırtmacalı yer yapmışlar. Şuradan da zıplayalım. Hoppa. Tamam buradan da geçtik. Bakayım burası da aynı. Hop aşağı düşmeden geçelim arkadaşlar. Süper. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz. Nasıl geçeceğiz? Şu yukarı çıktığında mı? Aşağı indiğinde atlayacağız.
Yukarı çıktım. Tamam şu anda çıkıyor. Atladık atladık geçtik. Tamam arkadaşlar süper. Oğlum nereye gidiyoruz ya? Şuradan aşağı inelim. Bakalım burada ne varmış. Ha tamam şurada yukarı çıksın. Şuradan da çıkalım. Evet nereye geldik arkadaşlar? Bombalı yerlere. Hemen şurada anam anam. Oğlum üflüyor lan bu. Aa bombayı demek istemiyorum. De değmeyeceğim değmeyeceğim değmeyeceğim. Allah atlayamadım atlayamadım ya. Niye atlayamadım? Aha bir şey buldum la burada. Bakayım bir alabiliyoruz mu bunu? Alamıyoruz arkadaşlar. Bir şeyler yazıyor saçma sapan. Tamam. Şuradan geri yukarı çıkalım. En azından doğru yere geldik mi? Yok gelmemişiz. Of ya tekrar baştan oraya mı gideceğiz? Bakayım bir burası doğru yer mi? Yok buradan insanlar geldiğine göre öbür tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar. Şöyle rüzgar itekliyor ama ben zıplaya zıplaya geçeceğim. Hoppa şuradan da geçelim. Allah vallahi düşmek istemiyorum. Haydi oğlum oğlum ya çok üflüyor. Hoppa. Ha tamam geçtim. Süper oldu arkadaşlar sonunda geçtim. Şöyle merdivenlerimizden hemen çıkalım. Hop nereye geldik? Yine saçma sapan bir yere geldik. Burada borucuklar var. Tamam borulardan zıplayalım arkadaşlar. Buralar sorun değil. Allah vallahi kaçıyorum. <laughs> Tamam oradaki kutuyu çekeceğiz herhalde. Şuradan da geçelim. Aha kolumuz geldi. Kolumuza da basalım. Ne oldu? E kola bastık ne oldu? Ha, aha aşağıdan bir şey geçti. Oha yol açıldı lan. <laughs> Tamam süper merdivenlerden çıkalım. Gel ablacığım gel. Oraya kadar geçtin orada niye bekliyorsun? Şuradan aşağı atlarsan bir şey olur mu? Olmaz. Evet olmadı arkadaşlar. Şuradan içeceğimizi içeceğiz. Oo tamam arkadaşlar. Burada hızlanacağız herhalde. Oha vallahi hızlanıyor. Geliyorum. Allah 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 vallahi zorlandı. Zorlandı burası zorlandı. Anam geçtik bir. Geçtik geçmedik geçmedik. Daha devam ediyor. Ne oluyor lan? Abi bir saniye bir saniye. Şuradan da zıplayalım. Ara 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 çıktım çıktım. <laughs> Süper. Daha devam ediyor. Bu ne ya? Ama yavaş gitmem lazım burada. Ölmek istemiyorum. Tekrar başa döneceğim yoksa. Hop şuradan da atlayalım. Tamam çok az kaldı arkadaşlar. Şuradan da atlayalım.
Tamamdır, bitti.
Hayır bitmemiş bitmemiş. Daha hızlanmamız lazım. Çok seri. Tamamdır. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Oğlum bir ne bitmez yol yapmışlar ya. Vallahi öleceğim diye çok korkuyorum arkadaşlar. Ta buraya kadar geldik. Şuradan da atlayalım. Allah düşmek istemiyorum. Çok güzel. Allah vallahi bu sefer bitti herhalde. Anam daha hala bitmemiş ya. Hala bitmemiş. Ne kadar yol yaptınız ya. Allah bitti. Oh be sonuna kadar geldim arkadaşlar. Çık çık hemen merdivende çık. Tamam tamam şuradan da geçelim. Oh be inşallah checkpoint falan almıştır. Şuradan da gidelim. Nereye gidiyoruz? Burada da merdivenler var. Çok güzel. Oğlum nasıl hapishane yapmışlar lan? Bayağı zormuş burası ha. Şuradan da sağa dönelim. Geçtik geçtik bitmiyor valla. Şuradan da aşağı atlayalım. Tamamdır. Checkpoint aldık. Nereye geldik? Nereye geldiğimizi bilmiyorum. Şurada geçmek için camı kır diyor. Cam kırılıyor mu? Bakalım bir arkadaşlar şöyle. Hah, yanına gittiğimiz zaman kırılıyor herhalde. Hemen basalım. Ee, hop. Anam kırıldı lan. Oğlum ödüm koptu lan. <laughs> Nasıl kırıldı arkadaşlar? Gördünüz mü? Tamam hemen şuradan gidelim. Kapımızı açalım. Bakalım nereye gireceğiz. Hoppa kapı kendiliğinden aç. Aa, anam ne oldu? Ne oldu lan? Oğlum biri mi geliyor? Ha ha biri mi geliyor? Ha, anahtar bul diyor. Anahtar, anahtar nerede bulacağım? Allah kapılar da açılmıyor. Arkamdan geliyor. Gardiyan senin burada ne işin var ya? Şuradan geçmem lazım arkadaşlar. Alt mı üstünde de. Ana. Altından geçsene be adam ya oğlum yine geliyor ya. Ne çabuk geliyorsun sen, ne çabuk geliyorsun ama. Ha, buradan nereye gideceğiz ya? Anahtar nerede bulacağım ben? Şuradan gidelim bakalım arkadaşlar. Sol tarafta bir şeyler var mı? Sol tarafta bir şey yok. Tamam oraya girmiyoruz. Oraya girmiyoruz. Çekmecelerde falan mı ki acaba? Şuradan bakayım. Aha kapı var. Kapı açılıyor mu ki? Kapı açılıyor mu? Yakalayacak anam. Şu çekmecede bir şey var mı? Çekmeceden alamadım. Tamam tamam özür dilerim. Özür dilerim. <clears throat> Ne oldu lan? <laughs> Gitti la. Kapının arkasına saklanarak kurtuldum. Ha, gördünüz mü? Tamam arkadaşlar, hemen anahtar alıp buradan çıkmam lazım. Bu gardiyan da hem saf hem sümüklü. Nasıl oluyorsa. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Bakalım kapımız neredeymiş. Bak yine oradan geliyor. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Arkadaşlar şuradan mavi anahtarlı bir kapı bulmam lazım. Şu ileride bir tane bir şey görmüştüm herhalde ya. Şurada mıydı bakayım bir. Şu kapı mı? Vizit diyor. Burası mı? Yo, burası çıkış arkadaşlar. Öbür tarafta mı kaldı kapı? Kapı nerede? Kapıyı bulmam lazım. Arkamdan geliyor oğlum. Oha, gördüm gördüm arkadaşlar. Tamam, kütüphane. Hemen şuradan geçelim şöyle. Hop, açıl susam açıl. Açıl. Y- yüzüme kapandı. Ne oldu lan? Oğlum, oğlum kapıyı açtım dışarıda kaldım. Kapıyı açtım dışarıda kaldım. Nasıl gireceğim lan burada? Açılmıyor kapı. Ee, gardiyan, oyuncu, e, oyunu yapan kimse, kapı açılmıyor. Kapı kilitlendi. Bu nasıl bir buktur ya? İçeride kimse var mı? Kapıyı açabilir mi? Ee, içeride kimse var mı? Kapıyı açabilir mi? Açmıyorlar. Arkadaşlar e, reset mi atsak ki? Neyse en azından bir tane reset atayım, belki içeri gireriz ya. İnşallah öyle bir şey olur. Hadi oğlum, kütüphaneye girdim. Vallahi girdim arkadaşlar. Oh be, demek ki reset attığımız zaman oluyormuş. Şurada neler var? Bombalar var. Gizli kolu bul diyor. Neden bulacağız acaba? Aha, E'ye bas diyor. Dur bir saniye, şuraya geçip E'ye basayım. Açıldı mı kapı? Abi bir şey açılıyor. Tamam, gizli geçidi açtık arkadaşlar. Şimdi oraya doğru hızlı bir şekilde gidelim. Ama tabii ki bombalara basmamam lazım. Ters tarafa geldik. Şuradaymış. Kol da öbür taraftaymış. Tamam arkadaşlar, şuradan geçelim. Gizli geçidimiz nerede? Hop, geldik. Buradaymış. Hmm, gizli kolu bul diyor. Gizli kol nerede ki acaba? Şurada çıkalım. Allah, kazıklar çıktılar aşağıdan. Oğlum ne alakası var ya? Hapisten kaçarken ben kazıkları niye görüyorum acaba? Tamam, kazıklardan geçelim arkadaşlar. Aman Allah, bir yerimize batmasın şöyle. Tamam, paslı çivilerden de bıçaklardan da geçelim. Şuralarda evet, gizli kollar buralarda. Çok gizlemişsiniz ya. Tamam, hemen şuradakini açmaya başlayalım. Şuradan geçtim. Çok güzel, bıçak geliyor. Bıçaktan da geçtik. Hemen ilk kolumuzu açalım arkadaşlar. Bir tanesini açtık. Şimdi kaldı öbürü. Öbürüne de doğru gidelim. Şurayı bekleyelim. Ne olur ne olmaz. Bir daha yanmak istemiyorum çünkü. Tamamdır. Şurada da bekleyelim. Hop, buradan da geçtik. Hemen ikinci kolumuza da geldik. Ya ben ne kadar güzel oynuyorum ya. Benim dedelerim de böyleydi arkadaşlar. Obileri falan çok güzel yapıyorlardı. Hemen şuradan geçelim. Burada neler var? Lavlar var arkadaşlar. Lavlar niye kapanmadı? Tamam, buradan geçelim şöyle. Sıkıntı yok. Aa, karşıya doğru gideceğiz arkadaşlar. Ejderhaya bak ya. Nasıl ateş çıkartıyor? Nasıl ateş çıkartıyor? Hop, bittiyse kardeşim geçebilir miyim? Şuradan tamam, hadi seni de bekleyelim. Millet evde yakmaya gaz bulamıyor. Bunlar da ağzından çıkartıyor ya. Boştan yere harcıyorsunuz enerjisini. Boştan yere. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Burada neler varmış? Kazıklar varmış. Aman Allah'ım, aşağı düşmeyeyim. Çok büyük lan kazıklar. <laughs> Tamam, şuradan da atlayalım arkadaşlar. Her tarafa kazık koymuşlar. Bol bol buldunuz ya. Çakın her tarafa. Şuradan da geçelim. Tamamdır. Buradan da geçtik arkadaşlar. Şu anda nereye gittiğimi hiç bilmiyorum valla. Hop tamam, bekle. Bekle bakalım. Kazıkları da bekleyelim. Hiç acelemiz yok ya, bekleyelim. Hop, bu da geçti. Tamam, şu çıkacak mı? Bu çıktı. Onu da bekleyelim arkadaşlar. Hatta ben burada beklerken bu videoya hala beğeni ve like atmayanlar varsa lütfen beğensin arkadaşlar. Bir de yorumlara baba abi seni çok seviyorum yazın da baktıkça mutlu olayım la. Ne olacak ki?
Şuradan da geçelim. Çok güzel. Burayı da atlattık arkadaşlar. Şu kafamıza düşüyor mu? Düşmüyor. Buraya bir şey koymuşlar mı? Koymamışlar. Çıkalım. Bakalım bakalım nereye geldik? Köprüye geldik. Evet, Sırat Köprüsü. Kesin arkasından düşüyordur bunlar. Şöyle atlayalım çünkü çatlaklar var. Evet, kesin düşüyor. Ben biliyorum arkadaşlar. Aha düşmeye başladı bile. Şöyle geçelim. Hepsi mi düşüyor lan? Bakayım bir. Yo, iki tanesi düşmüş. Olsun. Tamam anam. Ne oldu lan? Ne oldu? Oğlum bu niye geliyor lan? Oğlum kardeş sen niye geldin buraya? Ne yapacağım ben şimdi? Kapıyı açmak için kolu çek diyor. Hangi kolu çekeyim? Kolu bulmam lazım. Kolu bulmam lazım. Aha arkada la. Arkada vallahi gördüm. Gördüm, buradaymış, buradaymış, buradaymış arkadaşlar. Şuradan hemen açalım. Anam yakalayacak, yakalayacak. Geldi, geldi. Tuttu, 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 tuttu. Vallahi tuttu. Anam çok az kaldı. Oğlum nereye kaçayım? Tamam karşı taraftaymış arkadaşlar. Şurada bir tane daha kol var. O ne? Asansör mü? Hemen çıkalım ona. Çıktık, kalktık. Vallahi kaçtık arkadaşlar. <laughs> Oh ya, yok lan heyecanlanmadım. Ana vallahi kalbim küt küt atıyor.
Küt küt atıyor kalbim.
Yani şimdi montajcı kardeş bu neydi ya? Sırf o laf için gittin Gülben Ergen'i buldun, küt kütü mü koydun? Allah ne oldu lan? Oğlum sen niye geldin yine? Bu ne? Tavuk alarak diyor, ona fırlat diyor. Ulan oğlum silah mı fırlatacağım? Tavuk varmış. Tamam tavuk alacağız. Hemen şuradan tavuğumuzu alalım arkadaşlar. Bosa mı geldik? Ne ara geldik ya? Tavuğu aldık. Allah geliyor, üstüme geliyor. Fırlatmam lazım. Allah sana tavuk geliyor. Aha yersin. Çok güzel arkadaşlar. On enerjisi gitti. Bir tane daha al kardeşim. Çok güzel. Anam. İyicene tavuğa boydum adamı. Hoppa yapıştır yapıştır yapıştır. Yarısı gitti arkadaşlar. Yakalayacak şimdi. kırk kaldı. Anam birisi boşa gitti. Birisi boşa gitti. otuz. Ölmek üzere. Ölür müsün? Ölür müsün? Bir tane daha atalım. Ana yıkıldı la. Oğlum yazık. Allah paramparça oldu. Ne oldu oğlum? Ben o kadar bir şey atmadım ki ona. Bir yerde de kapı açıldı. Hangi kapı açıldı? Arkadaşlar şu kapı mı açıldı? Bu kapı mı açıldı? Sanırım şu kapı açıldı. Şuradan çıkalım bakalım. Hop çıktık. Kaçtık mı? Abi daha devam ediyor. Ne oldu lan? Kapı da kapandı. Tamam şuradan yavaş yavaş geçelim şöyle. Hoba buradaki lazerleri kolay yapmışlar. Anam nereye geldik biz? Arkadaşlar çıkışa mı geldim? Oho. Vallahi çıkışa geldim herhalde. Hop Ge gelmemişim. Gelmemişim. Lağıma geldim. Oğlum ben de diyorum bu koku nerede geliyor ya? Tahta mı? Tahtalar mı toplayacağız yine? Tamam arkadaşlar bu bizim bildiğimiz şey. Hemen şöyle koya koya geçelim buraları. Burası güzel. Şöyle bırakalım. Hemen geçelim arkadaşlar. Dönüp E'ye basıp alalım. Tamam şunlara bastığım zaman, yeşile bastığım zaman ölüyor mu bilmiyorum. Onun için demek istemiyorum. Tamam buradan da alalım. Çok güzel. Şurayı bir e, denk getirmem lazım. Vallahi tahtam düşerse bir daha gidip almak zorunda kalırım. Şöyle şuraya bırakırsak sıkıntı yok. Hemen şuradan da alalım arkadaşlar. E'ye bastık. Süper oldu. Şuraya da koyduk muydu? Tamamdır. Buradan artık gidebilirim. Almama gerek yok herhalde. Şuradan geçelim bakalım. Nereye gidiyoruz? Arkadaşlar merdiven buldum. Bu merdiven var ya kesin çıkışa gidiyor. Haydi oğlum ya. Aha gökyüzünü gördüm. Vallahi gökyüzünü gördüm. Hapishaneden girdim. Neden çıktım hiçbir. Allah oğlum ne oldu? Lan kafama, kafama kapandı. Ne oldu? Boss geldi. Yumurta fırlatıcısı mı? Benim elime nereden geldi lan bu? Bakayım bir fırlatayım. Aa gidiyor. <laughs> Tamam arkadaşlar ben bu, bu söylüyor. Allah ateş ediyor. Ateş ediyor. Ateş ettiği için birazcık kasmamız lazım. Oh boss'umun yarısına yedi saat enerjisi. Oba şurada da vuralım arkadaşlar. Oğlum bildiğin yumurtayla öldüreceğim lan adamı. Lan gardiyan yeter artık ölür müsün? Aha duvar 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 çıkmaz sokak.
Uuu ne yaptı o? Oğlum her tarafı parçaladı. Bak değişik değişik hareketler yapıyorsun. Boşçum kusura bakma kardeşim. Hemen şöyle kafana da atayım. Bir tane kolunu atayım lan. Boşa gitti yumurta. Yumurtanın tanesi kaç para biliyor musun sen? Hop şöyle bir tane daha atalım. Allah ne kadar enerjisi kaldı bunun. Bir bakmam lazım arkadaşlar. Şöyle yanına doğru yanaşayım. Oo yüzde otuz falan kaldı. Tamam yüzde yirmi, yüzde on, yüzde beş, yüzde dört. Şimdi bir tane daha attığım zaman ölecek herhalde. Yok ölmedi. Şimdi atalım. Allah gitti. Ne oldu kardeşim? <laughs> Patla patladı oğlum, ben böyle patlatmıyorum ki ya. Adam uçurdu. Nereye uçurduk ki? Bitti mi? Bakayım bir kapımız açıldı. Aa kaçtık herhalde. Arkadaşlar bu hapishaneden de kaçtık. Fıtı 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 fıtı. Sanırım helikopter gelecek arkadaşlar. Pis yapmışlar. Hemen oraya çıkalım var ya. Değişik değişik atraksiyonlar olacak şimdi. İnşallah güzel hediyeler falan vardır. Şöyle zıplayalım ya. Kaçtım. Çok mutlu oldum şu anda. Bakalım sonunda ne var? Şöyle geçelim. Şuradan da atlayalım. Allah geldik. Bakalım helikopter, helikopter. Hiçbir şey yok. Burada bir tane çekici var. Bu ne? Hız diyor, zıplama diyor. Lan hiçbir şey yok mu? Lan boşta yere gelmişim ya. Bunlar bile çalışmıyor. Oğlum ya var ya bir tane yumurta silahı verdiniz. Başka da bir şey vermediniz elime. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hemen şuraya doğru geçelim. Şundan attığım zaman kameraya vuruyor mu? Bakayım bir. Aha kameraya vuruyorum. Vallahi kameraya vuruyorum. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Ya ama ben ne yapıyorum şu anda? Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.